Çok değerli kardeşlerim, çok değerli arkadaşlarım. Biraz önce arkadaşlarım söyledi. Gerçekten bu seçim farklı bir seçim. Bundan önceki yıllarda olduğu gibi A partisi, B partisi, C partisi işte o seçilirse iktidar olur, bu seçilirse koalisyon olur meselesi değil. Bir taraf bu zihniyet meselesi. Zihniyet seçimi yapılıyor. Bir tarafta yerli ve milli duruş var, bir tarafta onun karşısındaki bir duruş var. Burada teröristler, teröristlerle olan iltisaklı siyasiler gece gündüz konuşuyorlar. Lütfen televizyonları iyi takip edin. Gazetelere iyi bakın. İnternete iyi bakın. Neler söylediklerini iyi anlayın. Bunlar söylediler. Sonra bunlar pişman oldular. Bunları kapatmaya çalışıyorlar. Niye? Çünkü çok şımardılar. Her şeyi konuşuyorlardı. Her şeyi söylüyorlardı. Bizim adayımız filanca. Biz şunu yapacağız. Biz bunu yapacağız. Efendim hapishaneleri boşaltacağız. Özellik vereceğiz. Bebek katillerini serbest bırakacağız. Bunların hepsini söylediler. Fakat on dört Mayıs'ta cevaplarını aldılar. Bunu görünce şimdi bu eski söylediklerin hepsini kapatmaya çalışıyorlar. Örtmeye çalışıyorlar. Gizlemeye çalışıyorlar. Ve bunlar milliyetçilik oynamaya başladılar. Terörle mücadelecilik oynamaya başladılar. Bunları mutlaka görmeniz lazım, mutlaka göstermeniz lazım. Sizin görmeniz yetmez. Mutlaka gösterin. Bu Hak Partili arkadaşlarımıza bunu gösterin. İyi Partili arkadaşlarımıza gösterin. Saadet Partili arkadaşlarımıza gösterin. Nezaketle, nezaketle, kavga yok. Bakın böyle böyle, buyurun. Teröristler elebaşlar ne diyor? Teröristler ne diyor? Teröristlerle iltisaklı partilerin başındakiler ne diyor? Bakın, bakın. Burada saklı gizli bir şey yok. Sesleri var, görüntüleri var. Açık ve seçik. Her şey ortada. on bin kişileri, yüz bin kişileri hapishaneden boşaltacağız diyorlar. Özellik vereceğiz diyorlar. Özellik ne demek? Ülkemizin bölünmesi demek. Bebek katillerini serbest bırakacağız diyorlar. Arkadaşlar bunların manası tekrar başa dönmek demek. Tekrar cenazeler, tekrar şehitler, tekrar tabutlar, tekrar ağlayan anneler, tekrar gözyaşları, tekrar eşler ve çocukların gözyaşları. Bu millet buna müsaade etmez. Eder mi? Eder mi? Evet. Bunu her tarafa duyuralım. Bunu her tarafa duyuralım. Yani buradaki bu seçimde Allah'ın izniyle hiçbir sorun yok. Sayın Cumhurbaşkanımız büyük bir çoğunlukla kazanacak. Fakat, fakat buradaki en büyük sorun şu. En büyük sorun şu. Nasıl olsa kazandık diye, akşam geç yattım diye kalkmayanlar, çok yoruldum diye kalkmayanlar, bugün ben gitmeyeceğim sen git diyenler, tembeller. Dolayısıyla burada annelere çok iş düşüyor. Bütün evi sabah kaldıracaksınız. Tavayla tencereyle kalkın diyeceksiniz. Herkes kalkacak. Apartman kalkacak. Apartmanı kaldırın. Mahalleyi kaldırın. Köyü kaldırın. Ve biz sandıkların başına gittiğimiz takdirde hiçbir sorun yok arkadaşlar. İnşallah hep beraber gideceğiz ve eşimizi dostumuzu götüreceğiz. Ondan önce de bugün yarın tekrar tekrar konuşmak suretiyle Diğer partiden olan arkadaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu, komşumuzu da bu konuda ikna edeceğiz. Onlara izah edeceğiz, göstereceğiz. Bakın şimdi bu internette, televizyonlarda kıyamet gibi videolar var, resimler var, fotoğraflar var, sözler var. Televizyonlar bunları tekrar tekrar yayınlıyor. Onlar görmemiş olabilir. Onları gösterin. Onların vatan millet sevgisinden şüphemiz yok. Biz kimseyi eleştirmiyoruz. Kimse hakkında efendim ahkam kesmiyoruz. Fakat diyoruz ki değerli kardeşim, sen vatanımıza, milletimize bağlısın. Bayrağımıza bağlısın. Egemenliğimizi, bağımsızlığımızı destekliyorsun. Fakat senin başındakiler farklı konuşuyor. Farklı düşünüyor. Başka ilişkileri var. Gözünden kaçmaz, gözden kaçmasın bunlar. Bunları gör diyoruz. Bunların farkına var diyoruz. Yapacağımız şey bu. Başka bir şey yok. Ve tabii sandıklara gidip herkes oyunu verdikten sonra bir de sandıkların güvenliği var. Bu oy kutsaldır, oy değerlidir. Herkesin oyu kıymetlidir. Bu verilen oylara sahip olmak da hepimizin namus borcu. En başında, sandık başına görevli olmak üzere hepimiz bunlara sahip çıkacağız değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Bugünlere kolay gelinmedi. Bugünlere kolay gelinmedi. Bu teröristler önce dağlarda karşımıza çıktı. Bunlar bizim Mehmetçik'le baş edemediler. Kaçtılar, şehirlere kaçtılar. Hendekleri kazdılar. Bütün şehirleri allak bullak ettiler. Masum vatandaşları canlı kalkan olarak kullandılar. Mehmetçik Allah'ın izniyle, sizlerin duasıyla onlar orada gömdü. Yerlere, kazıklara, hendeklere gömdü. Bu sefer yurt dışına kaçtılar, sınır ötesine. Irak'ın kuzeyine, Suriye'nin kuzeyine kaçtılar. Orada da bunların peşini bırakmadık. Mehmetçiğin nefesi bunların ensesinde. Takip ediyor. Ve onlar neredeyse bütün inlerini, mağaralarını, korunaklarını, barınaklarını, sığınaklarını tek tek bulduk, başlarına yıktık. Mehmetçik bunların tepesinde. Ve en son terörist Mehmetçik bunların tepesinde. Ve en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da bu mücadele devam edecek. Ve Allah'ın izniyle, sizlerin duasıyla kırk yıldan beri başımıza musallat olan bu beladan milletimizi, seksen beş milyon vatandaşımızı Allah'ın izniyle kurtaracağız. Azimliyiz, kararlıyız. Kurtaracağız.
Paşam, Emre görüşten de hazırız deriz ama sen.
Diğer taraftan Suriye'nin kuzeyinde bunlar bir koridora, bir terör koridoru kurmaya kalktılar. Böyle bir sevdaya kapıldılar. Bunun beyhude olduğunu biz başından beri söyledik, gördük, söyledik. Sonunda bildiğiniz gibi on beş Temmuz hain darbe girişiminden sonra önce Fırat Kalkanı, sonra Zeytin Dalı, arkasından Barış Pınarı, arkasından Barış Kalkanı harekatları yapıldı ve oradaki teröristler, bunlar P K K, P Y D, Y P G, D H ne varsa orada çuklara gömüldüler.
Şimdi oradaki mücadele devam ediyor. Arkadaşlarım, onlar da en sonu olunca kadar, en sonunda getirince kadar mücadelemiz devam edecek. Biz orada ne yapıyoruz? Biz orada barış kalkanını yapmak suretiyle, barış kalkanı yapmak suretiyle daha fazla Suriyeli'nin ülkemize gelmesini önledik. Bunun için. Çünkü oradakiler ne yaptılar? Helikopterlerden varil bombalarıyla, uçaklardan attıkları bombalarla, tanklarla, toplarla insanları katlettiler. Bir milyona yakın insan hayatını kaybetti. Ve bu insanlar can havliyle Türkiye'ye sığmaya çalıştılar. Geldiler. Bir elin kucağında kadının bir çocuk, elinde bir çocuk. Amca yerde sürünüyor. Anası babası. Bunları almasak mıydı? Bu asil millet. Biz bağrımızı açtık, kucağımızı açtık. Onları buraya kabul ettik. Fakat bunlar tabii ki dönecekler. Tabii ki dönecekler. Bu Suriyeli vatandaşlar, Suriyeli kardeşlerimiz oradaki faaliyetler yapıldıktan sonra, Suriye'nin kuzeyinde her şey normalleştikten sonra, orada şimdi biz ilgili bakanlıklarla beraber yol, elektrik, su, okul, hastane, postane ne varsa bunları yapıyoruz. Orada biriket evler yapıyoruz, kalıcı konutlar yapıyoruz. Ve buradaki Suriyeliler de oradaki şartlar geliştikçe, hayat normalleştikçe evlerine dönmeye başladılar. Şu ana kadar altı yüz bin Suriyeli evlerine döndü. Evlerine döndü. Ve biz oradan ilave bir göç gelmesi önlüyoruz. Mehmetçik orada onlara sahip oluyor. Orayı koruyor. Onlar orada yaşıyorlar. Artı Türkiye'deki yaşayanlar da evlerine ve topraklarına gönül olarak dönüyorlar. Bu başladı. Burada bir sorun yok. Burada bir sorun yok. Bunu istismar etmeye gerek yok. Bazıları bunu açıkça istismar ediyor. Göndereceğiz, yapacağız. Biz göndermeyeceğiz mi diyoruz? E zamanı ve yeri geldiği zaman usulüne uygun şekilde, insani değerlere uygun şekilde bizim milletimiz asildir, âli cenaptır. Mazlumlara, mağdurlara hiçbir zaman kucağı, efendim, arkasını dönmemiştir. E yaptığımız şey bu. E sanki bu suçmuş gibi, bu bir süreç meselesi. Süreç meselesi. Hani kahveyi, sinemayı, lokantayı boşaltmıyorsun, hadi boşaltın diye. E bir sıra dahilinde, bir usulüne uygun şekilde buradaki Suriyeliler de, Suriyeli vatandaşlar da evlerine dönmeye başladılar. Dönmeye devam edecekler ve dönecekler. Bunu herkesin bilmesi lazım. Burada sonuç olarak şimdi bu teröristlerin elebaşları çok sıkıldılar. Çok sıkıldılar. Bunlar ne yaptılar arkadaşlar? Efendim, bu yaptığımız operasyonlardan sonra özellikle son Pençe Kilit Harekatı yaptık. Pençe Kilit. Bu Zap bölgesinde. Onlar oraya çok güveniyorlardı. Orada Mehmetçik girilemez denilen yerlere girdi. Çıkılamaz denilen yerlere çıktı. Oradaki teröristlerimizi derledi, topladı. Allah'ın izniyle oradaki çukurlara gömdü. Ve ve bunun üzerine, bunun üzerine Elebaşları, elebaşları paniklediler. Paniklediler, efendilerinden yardım istiyorlar. Artık anladılar ki ne kadar efendiler onlara silah da verse, mühimmat da verse Mehmetçiğin karşısında bunların hiçbir kıymet harbiyesi yok. Bu sefer ne diyorlar? Bu sefer diyorlar ki operasyonları durdurun. Operasyonu durdurun. Onlar orada söylüyor, biz onlara vuruyoruz orada. Ses nereden çıkıyor? Türkiye'den çıkıyor. Ne diyorlar? Operasyonu durduracağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Suriye'den, Irak'tan çekeceğiz diyorlar. Aynı şeyi söylüyorlar. Bunu görün. Aynı şeyi söylüyorlar. Hayır arkadaşlar. Buna kimsenin gücü yetmez. Türk Silahlı Kuvvetleri en son terörist etkisiz getirinceye kadar Suriye'de de Irak'ta da ülkemizin ve milletimizin menfaati için, hudutlarımızın güvenliği için operasyonlara aynı şiddette, artan şiddette, artan tempoda devam edecek, devam ediyor.
Bunu oyumuzla bitireceğiz inşallah.
İnşallah.
Oyumuzla.
Oyumuz da bravo. Çok doğru.
Oyumuzla bitireceğiz.
Bravo. Bravo.
Kılıçdaroğlu mesaj çekmiş bana bile, bana bile mesaj çekmiş ki oyumuzu bilmem ne diye. Aa, düşünün, Topal Cuma mesaj çekmiş.
Bravo. Bravo.
Alında kaçan
Bravo.
Hiç vermeyecek adam.
Bravo. Bravo arkadaşlar. Bravo.
mı diyeceğim?
Bu millet, bu millet asil millet, bu millet büyük millet. Arkadaşlar koronayı atlattık. Efendim deprem yaralarını büyük bir hızla sarıyoruz. Depremzedeler bizim başımızın tacı. İster burada olsun, ister deprem bölgesinde olsun. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, onların yaralarını sarmak bizim boynumuzun borcu. Elimizden gelen neyse yaptık, yapacağız. İlk andan itibaren orada fitne fesat çıkarıyorlar. İlk andan itibaren Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün bakanlarımız, bütün valilerimiz, bütün kaymakamlarımız, bütün belediye başkanlarımız, tüm kurum ve kuruluşlarımız depremzede kardeşlerimize beraber ve beraber olmaya devam ediyor. İster deprem bölgesinde, ister dışında. Her şey normalleşinceye kadar, onların bütün ihtiyaçları karşılanıncaya kadar da onlarla beraber olmaya devam edeceğiz. Bunda da kimse şüphesi olmasın. Büyük ve güçlü Türkiye diyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye. Büyük ve güçlü Türkiye. Evet, Türkiye yüzyılı inşallah yaşayacağız hep beraber. Bu büyük ve güçlü Türkiye için yaptığımız çalışmalarda bildiğiniz gibi Mehmetçiğin tüm ihtiyaçlarını karşılamak için artık savunma sanayinde çok ileri hamleler yaptık. Çok ileri adımlar attık. Bu noktada artık bütün hafif silahlarımızı, silahlı helikopterlerimizi, İHA'larımızı, SİHA'larımızı, TİHA'larımızı, kızıl elmalarımızı, topumuzu, fırtına topumuzu, gemilerimizi, zırhlı araçlarımızı, arkadaşlarım bunların hepsini yapıyoruz ve Allah'a çok şükür ihraç ediyoruz. En son yaptığımız Hürkuş uçağıyla bütün pilotlarımız pilot eğitimi alıyorlar. Efendim Atak helikopterinin en üst seviyesini yaptık. Silahlı helikopter. Anka'nın en üstünü yaptık. Ve şu anda da Milli Muharebe uçağımız pistin başında bekliyor. İnşallah yakında o da uçacak. Diğer taraftan da diğer taraftan da arkadaşlar bildiğiniz gibi bu İMECE uydusunu attık. altı yüz otuz dokuz kilometreden artık dünyanın her yerinde, her yerinde yumurtayı görüyoruz. altı yüz otuz dokuz kilometreden.
Bu gemiler arasında hepinizin duyduğu, bildiği, bazılarınız görmüş olabilir. İstanbul'da sahilde ve İzmir'de sahilde ne var? T C G Anadolu var. T C G Anadolu hem seferde hem barışta bizim yardımımıza koşacak olan bir gemi. Bunun içinde hastane var, bunun içinde taşıma imkanı var, bunun içinde tank var, top var, gemi var, her şey var. Her şey var. Ve bu bizim artık elimiz ayağımız olacak. İlk tatbikatı Haziran'da çıkacak inşallah. Artık burada cin şişeden çıktı. Kimse bizi durduramayacak. Gelelim Kayseri'ye. Arkadaşlar Kayseri bin dokuz yüz otuzlarda uçak yapmış bir memleket. Uçak yaptı. Tayyare fabrikasında. Daha sonra bu durdu. Şimdi o Tomtaş fabrikası bir daha kurduk. O fabrika çok yakında faaliyete geçecek. Öbür taraftan bizim ikinci ara bakım fabrikamızda Airbus dediğimiz bir firma var. Dünyanın en büyük uçak firması. Onlarla anlaştık. Burada uçaklarımızın bakımını yapıyoruz. Diğer uçaklar da buraya gelecekler. Bunlar bizim için önemli bir iş kaynağı, önemli bir aş kaynağı. Bu da devam edecek. Sizlerin parasıyla, sizlerin parasıyla, Kayserili hemşehrilerimin parasıyla yapılan Aspilsan da şu anda çok ileri düzeyde üretim yapmaya başladı. Biliyorsunuz artık bu benzin kalkıyor, mazot kalkıyor. Bunun yerine her taraf pil oluyor. Bu Aspilsan bu konuda çok ileride. Hem Türkiye'de hem dünyada ileride çok daha söz sahibi olacak çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu organize sanayi bölgeleri aldı başını gidiyor arkadaşlarım. Orada burada her yerde. Dolayısıyla tarım konusunda eskiden bu İPARD'da yoktu Kayseri. İPARD'a dahil değildi. Kayseri artık İPARD'a dahil oldu. Bu tarımsal sulamada yüzde elli takviye destek efendim gerçekleşti. Bu manada tarım ve hayvancılık bizim için çok önemli. Savunma sanayi önemli ama tarım hayvancılık da önemli. Bunun için biz hep beraber omuz omuza ülkemizin ve milletimizin çok daha ileri gitmesi için, Türkiye yüzyılı için durmadan çalışıyoruz. Bunun için ne lazım? Bunun için istikrar lazım. İstikrar lazım. Bunun için seçimde işte nasıl ki on sekiz on dört Mayıs'ta yaptınız, aynı şeyi yirmi sekiz Mayıs'ta yapacaksınız.
Yapacak inşallah.
Ve istikrar devam edecek. Böyle olduğu takdirde büyük ve güçlü Türkiye'ye giden yolu hep beraber inşa edeceğiz. Hep beraber inşa edeceğiz arkadaşlar. Büyük ve güçlü Türkiye için yürüyoruz. Bir tarafta bekamız, güvenliğimiz, diğer tarafta bizim refahımız. Çok daha müreffeh olacağız. Hiçbir eksiğimiz kalmayacak. Nasıl ki yirmi yıl önce olan problemlerin hiçbiri kalmadı. Hiçbiri kalmadı. Bunlar hepsi çözüldü. Biz çözdük. İnşallah şimdiki problemlerde hep beraber omuz omuza biz de çözeceğiz.
Amin. Koşacağız Allah'ın izniyle, koşacağız. İzin Allah.
Bravo. Koşacağız. Bu yüzyıl Türkiye yüzyılı arkadaşlar.
Topal olsam koşacağım. Hiç kafanızı yok.
Biz büyük bir milletin evlatlarıyız. Unutmayın. Biz dik duracağız. Dik duracağız. Dik duracağız. Biz, biz söz dinleyen değil. Biz söz dinleyen değil. Sözü dinlenen bir milletiz. Sözü dinlenen bir memleketiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Allah sağlık sıhhat versin. Allah güç kuvvet versin.
Liderliğinde uluslararası ortamda milletler ailesine artık özgü, özne haline gelen bir ülkeyiz. Özne haline gelen bir ülkeyiz. Söz dinleyen değil, söz dinleten bir ülkeyiz. Şimdi onlar ne istiyor diğerleri, başkaları? Söz dinleyen istiyor. Peki içimizdeki muhalifler ne yapıyorlar? Söz dinlemeye söz verdiler. Sözünüzü dinleyeceğiz diyorlar. Ne derseniz yapacağız diyorlar. Onun için onları seviyorlar. Onun için gazeteler, dergiler, televizyonlar, Cumhurbaşkanımız aleyhinde, Türkiye aleyhinde bunların hepsini görüyoruz, göreceğiz.
Yalan haber yapıyor. Kantinden talimat alıyor onlar ben size.
Dolayısıyla arkadaşlarım geldiğimiz noktada işimiz kolay. Siz bu işleri biliyorsunuz. Bütün mesele apartmanı anlatın, mahalleyi anlatın, köyü anlatın. Ve hep beraber sandığa gidin. Gittikten sonra sandığa sahip olun. Ondan sonra mesele kolay. İnşallah her şey dümdüz olacak. Şimdi yirmi sekiz Mayıs'ta pazar günü sabah sandıklara gidiyor muyuz? İçimizde ihtiyarlar var ha. Sesi çıkmayanlar var.
Var, gidiyor, kurbanım gidiyor, gitmem olur.
Hayır, takkeli ihtiyar değil. Genç ihtiyarlar var. Takkelilerin maşallahı var. Ben onu duyuyorum sesi. yirmi sekiz Mayıs pazar günü sabah hep beraber evdekileri kaldırıyoruz. Kimse uyumayacak. Geç kaldı, geç geldi, geç yattı falan yok. Her, hep beraber sandığa gidiyor muyuz? Bravo. Orada Cumhurbaşkanımızı en yüksek oyla seçiyor muyuz? Sandıklara sahip oluyor muyuz? Evet. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol. Sağ ol.